Evet, şu şu kafa değil, bu kafada olmaması gerekiyor kimsenin yani.
Adam akıllı ebeveynlik yapın da buna gerek kalmasın.
<clears throat> Selamlar Zuzu, hoş geldin. Merhaba. Şimdi şöyle, emm T R'de olmayan kedi ürünlerini dört kedime denettim. Bunu kapatıyorum. Bunu sonra okuruz. Amerikan askeri versus beş polis diye bir video var. Eee, kayıkla okyanusu geçmeye çalışan adam var. Bir de kanalizasyondan banka kasasına tarihin en kusursuz banka soygunu diye bir videomuz var. Hangisini izleyelim? Ben Trobi mi, Mehmet Ali mi?
İlk ben tropi mi yapsak ya?
Ha?
İlk ben tropi mi yapsak?
Ay! Soygun, Ben Trobi. O herkes üç, üç kişi de yazdı. Üç kişi de farklı video söyledi. Hadi bakalım. Bakarız o zaman hepsine. Ben Tropi'yi açalım biz. Sonrasında şeye geçeriz. Diğer videoya geçeriz. Kayıkla okyanusu geçmeye çalışan adam. Soygun diyorlar ya. Soyguna mı bakalım?
Bazı
Diğerini de izleyeceğim bu arada. İlk hangisini izleyelim diye.
Hangi dak kaç dakika bu?
Bu yirmi bir dakika.
yirmi bir dakika. Ben tropi kaç dakika?
on sekiz.
Kafa kafaya.
Tamam.
soygunlar silah, panik ve kanla gerçekleşir ama bazıları vardır ki en büyük silahı sessizliktir. on üç Ocak iki bin altıda Arjantin'de yapılan bir soygun tam da böyle bir sessizlikle yapıldı.
Geliyorum.
O gün saat on iki otuz sekizde Arjantin'in başkenti Buenos Aires'te polise bir banka soygunu ihbarı geldi. Polisler olay yerine vardığında hırsızların hala içeride olduğunu gördüler. Burası ülkenin en büyük finans kuruluşlarından biri olan Rio Bankası. Polisin ilk izlenimine göre soygun başarısız olmuş gibi görünüyordu. Bu esnada soygunculardan biri bir rehine alıp bankadan kaçmaya çalıştı. Ancak polisin binayı kuşattığını görünce panikledi. Başka seçeneği kalmayan soyguncu korkuyla içeri geri döndü ve diğer dört suç ortağıyla birlikte kapana kısıldığını anladı. Ardından kaçınılmaz kaderlerini beklemeye başladılar. İlk etapta dışarıdan görünen buydu. Oysa içeride bambaşka bir senaryo vardı. Telaş yok, panik yok, korku bile rol gereği gibiydi. Telsizde kendisini Walter olarak tanıtan bir adam teslim olmayacaklarını söyledi. Çok geçmeden tuhaf bir şekilde aç olduklarını söyleyerek polisten pizza istedi ve bunun karşılığında teslim olacaklarını belirtti. Pizza geldikten sadece birkaç dakika sonra içerisi tam bir sessizliğe büründü. Sonraki üç saat boyunca yetkililer Walter'a ulaşma girişimlerinin sonuçsuz kalması üzerine ne yapacakları konusunda endişelendiler. Sonunda özel kuvvetler ekibi daha fazla beklemeyi reddederek saat on dokuz sıfır sıfırda içeriye girdi ve şaşırtıcı bir manzarayla karşılaştılar. Rehineler sapasağlam yüz elliden fazla kasa
<chuckles> Ya geçen gün date'e çıktığı kişi kimdi ya? Mobil veriden bunu sormak için geldim. Aslı saçmalama ya. Mobil veriden sırf bunu sormak için. Niye geldin? Niye merak ettin bunu bu kadar? Merakını merak ettim. Oyun inşallah olur yetişirse.
boşaltılmış ama soygunculardan hiçbir iz yoktu. Bankanın sadece iki çıkışı vardı ve her ikisi de kuşatma başladığından beri polis tarafından kontrol altındaydı. Ayrıca binanın tüm pencereleri sağlam ve soyguncular rehineler arasında değildi. Kimsenin bilmediği ve şok edici olan şey, üst katta her şey klasik bir banka soygunu gibi görünürken asıl soygunun yerin altında gerçekleşmiş olmasıydı. Herkesin gördüğü soygun aslında sadece zaman kazanmak için kurulan bir oyundu. Çete lideri Fernando Araujo daha sonra yüzyılın soygunu olarak bilinecek tarihin en akıllıca soygunu yönetmişti ve henüz kimse bu insanların dünya tarihinin en efsanevi hırsızları olarak tarihe geçmelerini sağlayacak dahiyane bir kaçış planı olduğunu bilmiyordu.
La Casa de Papel.
Peki bu yedi adam koca bir ülkeyi nasıl alt etti ve üç yüzden fazla polisin sıkı gözetimi altında nasıl ortadan kayboldu?
<chuckles> Yağmur çok özür dilerim. Bilinçaltıma işlemiş. Rüyamda uçan kuş ile date'e çıkıyordunuz. Ne ala ne alaka lan harbiden? O ne alaka? <chuckles> Date'e falan çıkmadım bu arada. Normal arkadaşlarımla dışarı çıktım. Uçan kuş olayına koptum ama. Ne alaka? Görmedim bile, tanımıyorum. Ya d şeyliğim var, nerede ya biliyorum kim olduğunu da. Yok, Melisa değildi ya. Melisa o gün evdeydi. Aleykümselam Kate.
Her şey Fernando Araujo ismiyle başladı. Dövüş sanatları ustası olan Fernando iki binli yılların başında psikoloğunu ziyaret ederek ona hayatı olan tutkusunu yeniden kazanmak için bir şeyler yapmak istediğini anlattı. Psikoloğu ne yapmayı planladığını sorduğunda bir banka soymak istediğini söyledi. Adam bunun imkansız olduğunu düşünerek güldü ama Fernando ciddiydi ve bunu çoktan planlamaya başlamıştı bile. İlk olarak motosikletiyle
Yok Çağlar, o gün değil o gün. O gün de dışarıdaydım da.
Acasuso bölgesindeki bankaları gözetlemeye başladı. Dikkatini çeken banka, Arjantinlilerin yaklaşık yüzde sekseninin parasını sakladığı büyük ve çok popüler bir banka olan Rio Bankası'ydı. Banka, altın, mücevher, elmas ve nakit gibi değerli eşyaları saklamak için kasa kiralama gibi özel bir hizmet sunuyordu. Fernando başta iki yöntem düşündü. İlki doğrudan silahlı saldırıydı ancak bu az getiriyle yüksek risk taşıyordu.
Bu ne ya?
İkinci seçeneği ise bir gece kasa dairesine girip her şeyi çalmaktı. Bu seçenek büyük kazanç vaat etse de polise doğrudan bağlı güvenlik kameraları ve ısı sensörleri nedeniyle bu da imkansıza yakındı. Fernando bu zorluklara rağmen bankaya fark edilmeden girmenin bir yolunu düşünmeye devam etti. Bir ara bankanın altına tünel kazmayı düşündü. Ancak bu aylarca sürecek bir işti ve muhtemelen fark edilecekti. Sonra tesadüfen bankanın bulunduğu caddede yaklaşık on metre aralıklarla birçok kanalizasyon kapağı olduğunu fark etti. Bunları
Baba Yaga. Allah aşkına emote atma. Ne olursun.
Ciddi söylüyorum yapma.
takip ederek ana kanalizasyonun bankadan yaklaşık yüz altmış metre uzaklıktaki bir nehirde sonlandığını gördü ve bu da ona doğrudan bir yeraltı yolu sağladı. Buenos Aires bölgesi sokakların altında uzanan ve nehre akan devasa yağmur suyu tünelleriyle doludur. Fernando yapması gereken tek şeyin bulduğu bu kanalizasyondan bankanın kasasına doğru kazmak olduğunu düşündü. Böylece Donatello projesi
Oğlum manyak mı bu adam ya? Hayata tutunmak için banka soygunu yapmak nasıl bir kafa yapısı ya? Nasıl bir olay bu ya? Aleykümselam Soulx'in. Fırsat buldukça izledim ve kendimce sana yakın ol eee, yakın ol yakınım olduğu için seninle ilgili olan şeyleri merak ediyorum. Herkesin oluyordur bence bu. Oluyordur tabii canım. Herkes soruyor da. Biriyle bir yere gitmedim. Date değildi.
adını verdiği bir sonraki aşama başladı. Bu ismi Rönesans sanatçısı Donatello'dan dolayı değil, ninja kaplumbağalardan esinlenerek koymuştu. Neticede onlar da kanalizasyonda yaşayıp dövüş sanatlarıyla uğraşıyorlardı. Fernando sonraki birkaç ay boyunca planını hazırladı ve ekibini oluşturdu. Ekibine kattığı ilk kişi liseden beri yakın arkadaşı olan Sebastian Bolster'di. Bunu ona ilk söylediğinde Sebastian bu fikre pek de sıcak bakmadı. İkisi de orta sınıf ailelerde birlikte büyümüşlerdi ama çok farklıydılar. Fernando tuhaf, bazen de yasa dışı ilgi alanlarının peşinde koşarken Sebastian yasalara saygılı bir aile babasıydı. Çoğunlukla motosiklet ve jet ski tamir eden mekanik ve teknik konularda usta bir tamirciydi. Suçla ilgilenmiyor ve daha önce bankada çalıştığı için bankaların kolay bir hedef olmadığını biliyordu. Ama bir taraftan da tüm finans kurumlarından nefret ediyordu.
Teşekkür ederim.
iki bin bir yılında korkunç bankacılık uygulamaları ve siyasi kararlar Arjantin'de şimdiye kadar yaşanan en kötü mali krizlerden birine, hatta belki de en kötüsüne yol açmıştı. Neredeyse bir gecede her kesimden insanın serveti tamamen yok oldu. Bu nedenle halk hem bankalardan hem de o dönemdeki iktidardakilerden nefret etmeye başladı. Sebastian ve ailesi de bu krizden dolayı epey para kaybetmişti. Eğer Fernando soygunun şiddet içermeyeceğini, silah bile taşımayacaklarını garanti ederse bu işe girmeye karar verdi.
Aleykümselam, hoş geldin.
Fernando'nun kendisi de zaten şiddet içermeyen sanatsal bir şey istiyordu ve bunu kabul etti. Ancak bir engel onları diğer her şeyden daha fazla rahatsız ediyordu. Banka boşken bankayı koruyan alarm sistemlerini nasıl devre dışı bırakacaklardı? Bu yüzden gece banka kapalıyken değil, alarmların devreye girmediği bir iş günü içerisine girmeye karar verdiler. Sebastian bunu nasıl yapacaklarını sorduğunda Fernando dikkatleri başka yöne çekerek diye cevapladı. Planı şuydu. Banka açıkken yüzeyde sahte bir soygun düzenlenecek, sonra tüm ülke buna odaklanmışken kanalizasyondan bankanın kasasına doğru açmış oldukları tünel sayesinde bodrumdaki kasaları sessizce boşaltacaklar ve ardından tünelden kaçacaklardı. Yani kazacakları tüneli içeri girmek için değil dışarı çıkmak için kullanacaklardı.
Selam ya Coşkun. <clears throat>
Daha önce hiç kimse böyle bir soygun yapmamıştı. Bir konuda öncü olduğunuzda başarma oranınız çok yüksektir. Çünkü insanlar yeni bir şeye karşı pek de hazırlıklı değildir. Aynı şey iş dünyası için de geçerli. Fark yaratanlar işi en baştan doğru bir sistemle kurup süreçlerini planlı ve görünür hale getiren ekiplerdir. İşte tam da bu noktada devreye Odoo uygulaması giriyor. O
Yok art yok artık ya. Nereden nereye bağladık?
bir müşteri gibi davranarak gizli bir Sebastian altın saklamak isteyen zengin bir müşteri gibi davranarak gizli bir kamerayla bankaya gitti ve kasanın içini kayda aldı. Fernando ise mimarlık öğrencisi gibi davranarak kamu işleri dairesini aradı ve zeminin tünellere nasıl dayanabileceği konusunda bilgiler aldı. İkili ayrıntılı şehir haritaları ve bankanın tam kat planlarını ele geçirmeyi başardıktan sonra plan daha da netleşti. Peki yer altındaki bir kanaldan metrelerce yukarıdaki banka binasının temeline uzanan bir tünel için doğru açı ne olmalıydı? En ufak bir yanlış hesaplama bile sizi farklı bir evin bodrum katına götürebilir. Çözüm elbette matematikti. Sebastian bir üçgenin iki kenar uzunluğunu bildiği takdirde kesin açıyı hesaplayabileceğini biliyordu. Yani caddeden aşağıdaki kanalın tabanına olan dikey mesafe ve tünelin bankanın dış duvarına ulaşmak için kat etmesi gereken yatay mesafe. İlk ölçüm almak için Fernando bir gün bisikletiyle bankanın bulunduğu yere gitti ve ucuna ağırlık bağladığı bir ipi aşağı sarkıtabileceği bir yağmur suyu gideri buldu. Ağırlık kanalın zeminine çarptığında üçgenin yüksekliğini elde etmiş oldu. Yatay mesafeyi hesaplamak içinse caddede tam tünelin başlayacağı noktanın üzerinde bulunan bir rögar kapağından bankanın duvarına kadar olan uzaklığı ölçecekti. Fakat elinde bir mezurayla şüphe uyandırmadan bankayı ölçüp biçemeyeceğini biliyordu. Bu yüzden bisikletinin lastiğinin çevresini ölçtü ve bir gece dikkat çekmeden bisikletini rögar kapağından banka duvarına kadar yürüttü. Tekerlek döndükçe hava sibobunu izleyerek her tam dönüşü saydı. Mesafe otuz yedi buçuk turdu, yani yaklaşık elli altı metre.
Oha!
Tüm bu bilgiler ışığında yapılan hesaplamalara göre tünel altmış dokuz derecelik bir açıyla ve on beş metre derinliğinde kazılmalıydı. Ama bu büyüklükte bir iş için daha profesyonel bir hırsız ekibine ihtiyaç vardı. İkili özellikle soygun öncesinde hiçbir suç geçmişi olmadığı için bu karmaşık işi tek başlarına
Hemen matematiği yasaklayın. <chuckles> Selamlar, hoş geldin Çilmate.
gerçekleştiremezdi. Fernando doktor takma adıyla bilinen üçüncü bir üyeyle iletişime geçti. Doktor kimliği bugün dahi bilinmeyen, iyi bağlantıları olan bir avukat ve profesyonel bir hırsızdı. Ayrıca ekibin geri kalanını bir araya getirecek olan kişi de oydu. Ekipte yetenekli bir dolandırıcı ve ikna uzmanı olan Beto Latorre, birden fazla hapis cezası almış Uruguaylı hırsız Mario Sejanes, kaçış arabasını sürecek Julian Sallo Cheveria ve son olarak yine kimliği bilinmeyen ancak güvenilir bir ortak olan çocuk lakaplı bir kişi daha yer alıyordu. Suç geçmişleri ne olursa olsun her biri masum insanlara zarar vermeden banka soymaya hazırdı. Ekip yaklaşık bir yıl boyunca hazırlık üzerine çalıştı ve bu süre zarfında ağır iş makineleri, dalış ekipmanları, botlar ve oyuncaklar gibi pek çok malzeme satın aldılar.
Aleykümselam.
Plan kanalizasyondan kasaya yaklaşık on beş metrelik bir tünel kazmaktı demiştim. Bunun üzerine Sebastian kazmaya başladı. Aylarca geceleri hidrolik kepçeyle sokağın altındaki sert toprağı kazarak bankaya gittikçe yaklaşıyordu. Karısı onun bu yokluklarını fark etse de aslında ne yaptığından habersizdi ve sadece başka bir kadınla ilişkisi olduğunu varsaydı. Sebastian'ın yapılacaklar listesindeki en büyük işlerinden bir diğeri de kasaların nasıl açılacağını bulmaktı. Bu yüzden bankada bir kasa kiraladı ve bu esnada kasanın markasını not alarak üretici firmadan birkaç tane satın aldı. Yapacağı şey kasa açtığını kimseye
Oğlum kadın adamın aldattığını düşünüp hiçbir şey yapmamış mı anasını satayım? Bir sorgulasaymış bir nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun geceleri?
Beni aldatıyor mu, başka biri mi? Bir deseymiş ya. <chuckles> Ben kudururdum.
Belli etmemek için hızlı, güçlü ve sessiz olmalıydı. Bu da patlayıcı kullanma ihtimalini devre dışı bıraktı. Kesmek tehlikeli olabilecek dumanlar yaratacağından bu da işe yaramazdı. Bunun üzerine kilitleri kıracak kadar güçlü ve bunu bir o kadar da hızlı ve sessizce yapabilecek özel bir kırıcı cihaz tasarladı.
<chuckles> <chuckles> Aman banka soymasın da.
Bu kırıcıyı parçalar halinde taşınabilmesi, bankada monte edilebilmesi ve hızlı sökülebilmesi için inşa etti ve ona güç topu adını verdi. Bu sayede kasaların içine hızla girebileceklerdi. Ama içindekileri bankadan nasıl çıkaracaklardı? Ganimeti elde taşımak imkansıza yakındı. Bu durumda tekne fikri ortaya atıldı. Ancak kanaldaki su seviyesi çoğu zaman yeterince derin değildi ve para yüklü bir tekne dibe sürtebilirdi. Bunun üzerine Sebastian su seviyesini yükseltmek için kanala bir baraj inşa etti. Son olarak polislerin kanalizasyondan kaçtıklarını keşfetmeleri durumunda ne olacağını merak etmeye başladılar. Akıllarına gelen ilk fikir nehir kenarına gitmekti ama bu polisin de hemen aklına gelirdi. Fernando yaratabileceği kadar çok avantaj elde etmek istiyordu. Daha iyi bir fikir kanalın derinliklerine doğru diğer yöne gitmekti. Bu şekilde şehrin herhangi bir yerinden ortaya çıkabilirlerdi. Şehrin tüm polis gücü yaklaşık bir kilometre uzakta gergin bir rehine kriziyle meşgulken kaçış aracını bir rögar kapağının üzerine park edip şoförün orada kendilerini beklemesini sağlayacaklardı. Bunun üzerine ekip eski bir minibüs satın aldı ve sokağa hiç çıkmadan doğrudan araca binecekleri şekilde minibüsün zemininde delik açtılar.
Aleykümselam Mert.
Böylece soygun bittiğinde sokakta tek bir adım bile atmadan rögar kapağından minibüse binerek ortadan kaybolabileceklerdi. İki yıllık planlamanın ardından on üç Ocak iki bin altı günü yedi adam her zamanki sabah rutinlerini yerine getirdikten sonra büyük plan için hazırlıklara başladı. Çete üyelerinden bazıları kahve içmek için bir kafede buluştu. Oradayken parmak uçlarına yapıştırıcı sürdüler ki bankada parmak izi bırakmamak için ve sonra çalıntı üç arabayla yola çıktılar. İki araba bankaya doğru giderken kaçış minibüsü buluşma noktasına doğru yol aldı. Sebastian ise her zamanki gibi tek başına çalışacaktı. Ayrı bir araçla nehre gitti ve saat dokuz sıfır sıfır civarında tünele girerek diğerlerinden işaret gelmesini beklemeye başladı. Bankaya ilk giren doktor kılığına girmiş Beto ve gözlük takmış doktor oldu. Beto o sabah dokuz yaşındaki oğlundan aldığı oyuncak tabancayı çıkararak etrafta salladı ve herkese yere yatmasını söyledi. Bu bir soygundu. Bu sırada Mario ve çocuk arabalardan birini bankanın garajına sürdü. İkili güç topunu ve diğer bazı aletleri bankaya taşıdı. Ardından garaj kapısını kilitleyerek arabayı barikat olarak kullandılar. Sonra her iki adam da üst kattaki arkadaşlarına katıldı. Fernando ise bu esnada arabalardan birini bankanın yanına park etti ve dörtlüleri yakarak bunun kaçış arabası olduğu izlenimini yarattı. Arka koltuğu çiviler ve yağ tenekeleriyle doldurmuştu. Polislerin bunları soygun sonrası kaçan bir çetenin takibi yavaşlatmak için kullanabileceği türden şeyler olduğunu biliyordu. Daha sonra bir beyzbol şapkası ve güneş gözlüğü takarak bankaya girdi. Polis kısa sürede durumdan haberdar edildi ve yaklaşık on beş dakika İçinde üç yüze yakın polis memuru binayı kuşattı.
Aleykümselam, aleykümselam, Hoş geldiniz.
üç yüz kişiye karşı yalnızca yedi kişi. Bankayı görebilen her yer haberciler ve keskin nişancılar tarafından işgal edildi. Polisler soyguncularla telefon bağlantısı kurduğunda Mario öne çıktı ve kendini Walter olarak tanıttı. Giydiği kıyafetler nedeniyle polisler ona gri takım elbiseli adam lakabını taktı. Onun görevi Bodrum'daki adamlara kasaları boşaltmak için ihtiyaç duydukları zamanı kazandırmak ve polise şu anda içinde bulundukları çıkmazın başarısız bir soygun girişimi olduğunu inandırmaktı. Mario çete üyelerinin silahlı olduğunu ve gerekirse ölümcül güç kullanmaya hazır olduklarını söyledi ki bu tamamen yalandı. Kullanılan silahlar replika, yani bir nevi oyuncaktı. Öyle bir şekilde tasarlamışlardı ki ne rehineler ne de polis bunun farkındaydı. Bu nedenle soyguncular bina içindeki durumu tamamen kontrol altına almayı başardılar ama bir yandan da planın başarısız olduğu izlenimini vermek için gergin davranıyorlardı. Çok geçmeden gözetleme odasındaki güvenlik görevlisi silah zoruyla bankadan dışarı çıkarıldı. Güvenliği serbest bırakmalarının iki nedeni vardı. Bunlardan biri banka içinde tek bir gerçek silah bile istenmemesiydi. Çünkü biri onu kullanabilirdi.
Hımm.
İkincisi ise dışarıya bilgi vermemesi içindi. Ardından
Hiçbir şekilde hiçbir şey almamışlar lan ellerine. Unfollow bro. Ne oldu ya? Bir yorum yap. Açtım videoyu izliyorsun. Oğlum videoyu şimdi bir şey söylesem videoyu bölmüş olacağım anasını satayım. İzliyoruz işte ne güzel. Git unfollow'la. Allah Allah. Konuşsam suç, konuşmasam konuşsam diyorlar ki çok durduruyorsun izle.
Abla rage bait yedin ya.
Konuşmasam diyorlar ki izleme. Şey konuş, yorum yap. Ne yorumu? İlk a ya bravo alkışlayayım ne diyeyim şimdi anlamadım ki. Neyin yorumunu yapabilirim? İzliyorum işte nasıl yapmışlar falan.
Yok abla, yorum yapacaksın.
güvenlik kameralarının çekim açıları değiştirilerek devre dışı bırakıldıktan sonra saat on üç sıfır sıfır civarında Sebastian'a duvarı kırması için işaret verildi ve bu işaretle birlikte planın en kritik aşaması
Benim anlamadığım şu: Bu adamlar bunu anlatır diye sustum da anlattıysa da kaçırmışımdır. Bu adam alttan tor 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 yap bu hiç ses duyulmamış mı anasını satayım? Kimse fark etmemiş mi böyle bir şey?
<chuckles>
Bölme bunu mesela düşündüm ve bölmemek için Ne oldu?
<chuckles>
Neye gülüyorsun?
<chuckles> Bundan sonra söyledin ya, ona gülüyorum.
Hayır, çünkü bak dedim, düşündüm ya. Şimdi o yüzden bana böyle laf soktu ya o arkadaş.
<chuckles>
Ayar oldum şu an. Bölmeyeyim neyse dedim.
Fark ettim, ben ona gülüyorum zaten ayar olmana.
Dedim ki içimden bölmeyeyim neyse izleyelim belki söylemiştir diye düşündüm.
Abla çok bölüyorsun diyorlar.
Aleykümselam.
başladı. Sebastian duvarı dikkatle kırdıktan sonra hemen işe koyuldu. Güç topunu monte etmesi yirmi dakika sürdü.
Hidrolikten çok ses gelmiyor mu?
Ancak kısa süre sonra hızla kasaları açmaya başladı ve bu tempoyu doksan dakikanın büyük bir bölümünde korudu.
Bilmiyorum.
Ve çok geçmeden ganimetler etrafında yığılmaya başladı. Yukarıdaki işler yoluna girdikten sonra Fernando ve doktor geldi ve ganimetleri torbalara doldurmaya başladılar.
Tövbe tövbe.
Saat on beş sıfır sıfır civarında yukarıdakiler ikinci ve ardından üçüncü rehineyi serbest bıraktılar. Daha sonra aralarından biri bir başka rehineyi aldı ve kaçmaya çalışıyormuş gibi yaptı. Ancak polis tarafından engellenince geri içeriye girmek zorunda kaldı. Bu da planın başarısız olduğu izlenimini iyice pekiştirdi. Mario saat on beş otuzda polise köşeye sıkıştıklarını ve teslim olduktan sonra uzun süre yemek yiyemeyecekleri için kendilerine pizza ve içecek getirmelerini söyledi. Polis bunu kabul etti ve bu da onlara kırk dakika daha kazandırdı. Pizza geldiğinde Mario telefonu bırakıp rehinelere çetenin bir toplantı için uzaklaşması gerektiğini ve hareket eden herkesin öldürüleceğini belirtti. Kasa dairesindeki durum şuydu. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir zaman diliminde yüz kırk üç tane kasa açmışlar ve artık kaçma zamanı gelmişti. Yukarıdaki çıkmaz durum bütün gün sürmeyecekti sonuçta. Sebastian aleti parçalara ayırarak çıkan parçaları tünelde bulunan adamlardan birine verdi ve odayı temizledi. Sonra hazırladığı bir dizi sahte bombayı monte etti ve kendisi de tünele girdi.
O, pizza da yediler.
Geriye Fernando ve doktorun bodrumda işlerini bitirmeleri kaldı. Biri D N A kalıntılarını yok etmek için etrafa çamaşır suyu dökerken diğeri soruşturmacıları çıkmaza sokmak için berber dükkanından alınmış bir avuç dolusu saçı etrafa saçtı.
O!
Tüm izler temizlendikten sonra onlar da tünele girdi ve deliğin önüne bir dolap koydular. Odaya giren herkes için oda boş, şaşırtıcı bir şekilde hiçbir şeye dokunulmamış gibi görünüyor olacaktı. Bu esnada aşağıda bir motorlu olmak üzere iki şişme bot onları bekliyordu. Tüm ekip tünelden aşağı inerek parayı botlara yükledi ve önceden belirledikleri kanalizasyon kapağına doğru ilerlemeye başladılar. Ancak her şey mükemmel gitmedi. Motor çalışmadı ama buna da hazırlıklıydılar.
Hassiktir.
Hemen kürekler dağıtıldı ve kanalizasyonun derinliklerine doğru kürek çekerek ilerlemeye başladılar. Çıkış noktasına ulaştıklarında günler öncesinden kurdukları makara sistemi devreye girdi.
Aleykümselam Sezer.
Çantalar tek tek yukarıdaki minibüse doğru çekildi ve en son kendileri de çıktıktan sonra aşağıda iz bırakmamak için merdiveni yukarı aldılar. Geriye kalan botlar ise akıntıya kapılıp karanlıkta kayboldu. Ekip daha sonra rögar kapağını sıkıca kapattı ve oradan hızla uzaklaşıp parayı paylaşmak üzere gizli buluşma noktasına geçtiler. Televizyonu açtıklarındaysa şaşkına döndüler. Polis hala bankaya girmemişti. Olayın başlamasından tam yedi saat sonra kolluk kuvvetleri artık sabrını kaybetti ve sonunda binaya baskın düzenledi. İçeri girdiklerinde karşılaştıkları manzara tam olarak şuydu. Yerde kıpırdamadan yatan rehineler ve derin bir sessizlik. Başlangıçta faillerin rehineler arasına karıştığından şüphelendiler ve bu nedenle rehineler oldukça sert bir şekilde
Oğlum <chuckles> adamlar aldılar, kaçtılar, gittiler, para dağıtmaya başladılar. Polis daha içeri girmemiş. Aleykümselam.
Hatta rehineler arasında soyguncular bize polisten daha iyi davrandı diye şikayet edenler bile oldu. Herkesi tek tek aradılar ama suçlulardan hiçbir iz yoktu. Ancak geride birkaç şey bırakmışlardı. Yere düzgünce dizilmiş bir dizi oyuncak silah ve silahların üzerindeki duvara bantlanmış bir not. El yazısıyla yazılmış olan notta zenginlerin mahallesindeyiz. Ne silahımız var ne de kinimiz. Bu iş aşk değil sadece para işi yazıyordu. Yani kimseye zarar verme gibi bir niyetimiz yok. Hedefimiz kişisel bir husumet değil sadece para. Çetenin tünel kazarak kaçtığını, bir banka çalışanı deliği gizleyen yerinden oynamış dolabı fark edene kadar kimse anlamadı. Dolabı çekince duvardaki gizli deliği ve nihayetinde kanalizasyona açılan tüneli gördüler.
Oha.
Arjantin polisini utandıran bu gizemli hırsız çetesi tek bir kurşun bile sıkmadan yaklaşık yirmi milyon dolar nakit para ve milyonlar değerinde yaklaşık seksen kilo mücevherle kaçmayı başarmıştı. Kusursuz bir soygundu. Ganimet çok büyüktü ve polisin elinde hiçbir ipucu yoktu. Fernando ve ekibi yüzyılın soygununu başarıyla gerçekleştirmiş gibi görünüyordu ve zenginliklerinin tadını huzur içinde çıkarabileceklerdi.
Vay ananı satayım.
Parayı aralarında paylaşıp yollarını ayırdılar ve bir daha asla görüşmemeye karar verdiler. Bir gün sonra Sebastian kasalarda buldukları tüm kredi kartlarını topladı ve bölgedeki çeşitli rögar kapaklarının etrafına dağıttı. Hepsi kullandıkları gerçek çıkış noktasından çok uzaktaydı. Bu kartları yerde bulan sıradan insanlar belki işe yarar umuduyla bu kartları A T M'lerde kullanmayı denedi ve bu kartlar sahte ipuçları yaratarak polisleri yanlış yerleri araştırmaya zorladı. Çünkü çalınan bir kart her kullanıldığında sistem alarm veriyor, polis de bunu yeni bir iz sanıp her seferinde bölgeye memur göndermek zorunda kalıyordu.
Hassiktir.
Soygunun ardından geçen haftalarda soyguncuların asla
Oğlum bunlar <chuckles> amına koyayım, bunlar ne yapmış lan böyle? Çok akıllıca lan. Çok zekice yani planlama. Ödül mödül tövbe estağfurullah.
yakalanamayacağı düşünülüyordu. Ta ki bir ekip üyesinin özel hayatı tüm ekibi çökertene kadar.
Hassiktir al işte.
Soygundan beş hafta sonra Beto payına düşen paranın bir kısmının kaybolduğunu fark etti. Eşi Alicia'ya kaybolan parayı sorduğunda ikili arasında şiddetli bir tartışma çıktı. Bu tartışma sonrasında Alicia öfkeyle polise gidip kocasının soygunculardan biri olduğunu ve soygun hakkında bildiği diğer her şeyi anlattı.
Al işte.
Alicia çetenin çoğunu teşhis edebilmişti. Çünkü onları soygundan önceki günlerde evinin garajında Beto ile beraber kaçış aracını hazırlarken görmüştü. Polis beş ekip üyesini hızla tutukladı. Yani anlayacağınız profesyonelce işleyen bunca planı bozan şey ne alarmdı ne de polis. Her şeyi çökerten, paylaşılamayan birkaç banknotla başlayan ve evin içinde büyüyen
Bir kadın falan diyormuş.
o küçük çatlağın yani özel hayatın ta kendisiydi. Eve hiç gelmemiş olan doktor ve çocuk ise polisin radarına girmediler ve hiçbir zaman suçlanmadılar. Efsanevi soyguncular sonunda yakalanmış olsalar da hiçbiri üç beş yıldan fazla hapis cezası almadı. Cezaların kısa olmasının başlıca nedeni gerçek silah yerine oyuncak silahlar kullanmaları ve soygunun can kaybı olmadan sona ermesiydi.
Hiçbir şekilde can kaybı yok.
Mahkumiyet kararlarından sonra bile çetenin tavrı değişmedi. Hiçbiri yaptıklarından pişman değildi. Hatta genel kanı bunun hayatlarının en büyük başarılarından biri olduğu yönündeydi. Çalınan paraya gelecek olursak toplam değeri bugün bile tam olarak bilinmiyor ve sadece küçük bir miktar geri alınabildi. Rio Bankası soygunu bugün para miktarı açısından en büyük banka soygunu olmasa da tarihin en cüretkar ve yaratıcı soygunlarından biri
Çok zekice lan. Planladıkları şey çok zekice.
olmaya devam ediyor. Şimdi sizler için bir sonraki içeriğimi hazırlamaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kal Mehmet Ali. Ağzına sağlık. Güzel video olmuş.
O çok bölündü ya.
Ya sikeceğim böyle. Selamlar Ali Kaan, hoş geldin.